Annem sen ne içiyorsun? Ah, ne var onun dışında? İnek mi var? Aa, Duru inek o. O hal değil, inek o. İnekler ne yapar biliyor musun? Mü. Duru köpekler ne yapar? Oo, Duru sütünü çok güzel içiyor. Aferin Duru'ya ya. Güçlü kız ol, tamam mı? Sütünü hep iç, böyle kolların her yerin böyle kemiklerin güçlensin, tamam mı? Tamam de. Duru tamam de. Duru. Tamam mı? Sütünü iç güçlen, tamam mı? Senin ağzını yerim bak. Duru sütünü iç güçlen, tamam mı? Duru. Bak bunun dışındaki ne? Bak bu inek inek. Mü. Ne anneciğim o? Mü. Mü.
Anne.
Anne bitti mi sütü? Aa, sütünü bitirdi.
Anne.
Ay Duru sütünü bitirdi. Aferin benim kızıma. Çak. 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 Böyle Duru. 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 Ama neden bakmıyorsun? Işığı da açma gündüz. Tasarruf yapmalıyız. Sütün bitti mi? Böyle çarkala bakayım. Böyle çarkala anne. Çarkala. Böyle. Aa, aa! <laughs> Çok pardon. Güçlendin mi? Güçlü kız ol, tamam mı? Su mu istiyorsun? Su. Dur sana su verelim. Evet, suyun da geldi. Suyunu iç.
Anne.
İç suyunu.
Ako.
Ona mı koyacaksın? Neden? Hadi dök bakalım. <laughs> Aa, sütün zaten bitmiş. Bitmiş. Duru sütün bitmiş.
Anne.
Anne. Hadi iç onu. <laughs> Ne yapıyorsun anneciğim? Duru ne yapıyorsun? Ne oldu? Ama onu pipetinle içebilirsin. <laughs> Duru, onu pipetinle içebilirsin. Ne <laughs> yapıyorsun sen? Niye öyle şeyler yapıyorsun? Duru pipetinle iç, pipetinle. Duru bu ne? Bu ne Duru? Duru bu ne? Ne bu?
Baba.
Hav. Hav hav değil. Mö. Duru köpekler ne yapar? Duru köpekler ne yapar kızım? Niye öyle şeyler yapıyorsun Duru?
Anne.
Efendim? <laughs> Tam tersi olacak Duru. <laughs> <laughs> Ay niye öyle yapıyorsun? Dikkat çekmeye mi çalışıyorsun Duru sen? Bak hep de dökmüşsün masaları. Tamam. Tamam, kötüyse ver bana o zaman, ver. Tamam ver. Aldım. Muzlu süt çok güzelmiş. Güzel kokuyormuş Duru. Tamam sen onu içtin, sen bilerek yapıyorsun onu. Ama bak öyle yaparsan alırım. Hayır. Hayır. Aa, sütünü içti. Bak bak ne yapıyor. Dikkat çekmeye <laughs> çalışıyor ya. Alayım bunu ben, tamam mı? Alıyorum. Alacağım. O zaman öyle yapma, tamam mı? Tamam öyle yapma, tamam mı? Tamam. Hadi görüşürüz. El salla anne. Öpücük at. Öpücük at. Aferin.